Evet, ben Optimus Prime ve var ya efsane şeyler yapacağım bugün. Vallahi Transformers olarak efsane şeyler yapacağım. Şöyle gidelim bakalım. Oğlum var ya şurada bir tane adam var. <laughs> O adamı var ya çok güzel bir şekilde geberteceğim oğlum, geberteceğim. O adam ne yaptı arkadaşlar biliyor musunuz? Benim geçen hafta evimi yaktı ve benim arkadaşlar en sevdiğim evim de o. İkinci evim arkadaşlar ve o evi yaktı o adam. Ben de arkadaşlar onun evine öyle bir şey yapacağım ki akıl almayacak arkadaşlar. Gerçekten öyle şeyler yapacağım ama İnşallah arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olun arkadaşlar. İstediği bir şey olur. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Abone olanların istediği inşallah bir şey gerçekleşir. Like atanların da arkadaşlar inşallah annesi babası uzun ömürler yaşar diyorum. Hadi bakalım şimdi abi şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Vallahi efsane bir şekilde trolleyeceğim. Şimdi acaba evde mi onu da bilmiyorum ben hemen. Şöyle gidelim bakalım. Hop arkadaşlar şöyle bir geçelim bakalım. Allah şöyle sürünerek geçelim. Ha tamam tamam. Şimdi abi şuradan bir adamı izlemeye başlayalım bakalım.
<laughs> Evet, ben de bugün hemen çıkayım bakayım. Şöyle oğlum güzel bir şekilde şimdi ne yapacağım? Ee, ava mava bir şekilde çıkarım ya. Bir şeyler falan yaparım, sıkıntı yok. Hatta madene falan da giderim. Lan bir bakayım şöyle, vallahi hava da güzel gibi duruyor ya. Tamam hadi çıkalım ya, çok uzatmaya gerek yok.
Aha adam vallahi billahi çıkıyor arkadaşlar. Vallahi da billahi da çıkacak. Neyse hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar çıksın, ben de o adamın evine yapacaklarımı izleyin arkadaşlar. Harbiden öyle şeyler yapacağım ki arkadaşlar adam doğduğuna pişman olacak. Bu kadar diyorum. Doğduğuna pişman olacak. Hadi artık be, çıkacaksan çık sen de be adam. Şöyle ben de diğer tarafa gideyim. Şöyle arkadaşlar. Lan oğlum adam bizi gördü. Vallahi bizi gördü. Billahi bizi gördü arkadaşlar. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
Lan oğlum orada yemin ederim ki birini gördüm. Vallahi billahi orada birini gördüm. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şöyle çıkayım bakayım. Oğlum orada biri vardı sanki. Vallahi billahi orada biri vardı. Lan kimsin lan, çık lan. Bir dakika. Arka bahçemde biri mi var oğlum benim? Oğlum bir insan gördüm mü yemin ederim ya. Vallahi yemin ederim ki bir insan mı artık robot mu bilmiyorum. Birini gördüm. Yemin ederim ki burada gördüm ya. Abi acaba kafayı mı yiyorum ben ya? Of of, çok halüsinasyon falan görmeye başladım ben galiba. Biri de yok ki ya. Buradan nasıl kaçacak oğlum? Yok, buradan kaçmasının mümkünatı yok. Abi yemin ederim gördüm. Tam burada gördüm lan. Vallahi tam burada gördüm ya. Neyse neyse neyse. Of of, ben vallahi bugün kafayı yiyorum. En iyisi biraz dışarı çıkayım, maden falan yapayım. Kendime gelirim ya. Oğlum bildiğin kafayı yiyorum lan. Kafayı yiyorum. Evde çok kalmaktan oluyor galiba bunlar ya. Neyse hadi bakalım şöyle biraz madene gideyim. Kafamı dağıtırım ya. Oğlum o neydi lan öyle? Bir dakika hemen şöyle çıkalım abi. Tamamdır hadi bakalım şöyle gideyim madene doğru.
Allah az kalsın bizi görüyordu oğlum. Vallahi bizi görecekti. Allah'tan yukarı bakmadı arkadaşlar. Yoksa bizi görecekti. Neyse şöyle inelim bakalım. A- abi adam beni gördü ya, ben çok fena korktum arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle ağaca tırmandım ve çatıya çıktım. O şekilde arkadaşlar bir şekilde saklanmayı başardım. Aa ben nasıl hemen tırmandım ya. Şuradan arkadaşlar şuradan da çıkılıyormuş. Hop tamamdır. Şurada şöyle durdum. Beni görmedi neyse. Hadi bakalım şimdi abi bu adam evden çıktı, madene gitti. Geldiğinde büyük bir şok bekliyor onu çünkü benim evimi yaktıysa bedelini ödeyecek demektir. Şimdi şunu bir evine girelim. Şöyle bir kapıyı açmaya çalışalım. Ulan akıllı, ulan akıllı, kapıyı kilitledin ama Camlarım var burada. Ben o zaman senin camlarından gireyim şöyle. Camı kırdık, hemen şöyle girelim bakalım hemen şöyle içeri. Hop bir dakika girdik. Evet. Güzel bir şekilde şuradan da tekrardan çıkabiliriz. Şöyle biz tekrardan bir girelim bakalım. Tamam, şimdi hemen şu enayinin sandıklarına bakalım. Oho! Oğlum bunlar ne lan böyle? Sen bu elmasları ne yapacaksın böyle? Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen bu elmasları hak etmiyorsun. Bu elmasları ben alacağım tabii ki de. Evimi yaktıysam bedelini ödeyeceksin oğlum. Herkesin evini yakıp kaçmak var mı öyle? Buzdolabında bir şey var mı? Buzdolabında bir şey yok herhalde. Neyse hadi bakalım. Şöyle buraları da bakalım. Ee, şöyle. Oo dur bakayım. Şu maskeyi de bir alalım bakalım. Oğlum bu maske ne lan böyle? <laughs> Bayağı iyi, bayağı iyi. Çok çok iyi. Neyse hemen şöyle ee, bu maskeyi de taktık. Tamam, bu maske benim olsun ya artık. Hatta dur bakayım yukarıdaki. Aa bakın arkadaşlar, bu like atınca ben çok mutlu oluyorum yani, bu anlama geliyor. Bu da like atmayınca ben arkadaşlar. Siz like atmayınca böyle üzülüyorum işte. Neyse hemen şunu çıkartalım bakalım. Şu maskeleri de bir yerine koyalım ya. Valla şunları da bir yerlerine koyalım. Sonra e, adamın paralarını falan çaldık yani, yeter bu kadar. Şöyle hop tamamdır. Şimdi abi trollümü izleyin arkadaşlar. Bu adama iki gündür troll hazırlıyorum ben. Yaklaşık iki gündür. Harbiden de hazırlıyorum yani. Şöyle hop bir dakika. Şuradan şöyle girelim bakalım. Şimdi abi ben bu trolü yapacağım ve adamı çok güzel bir şekilde tuzağa düşüreceğim. Hop şöyle tamamdır, güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buraları böyle yaptık. Ee, ne olacak arkadaşlar? Şuraları da kırmamız lazım bir güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Anlayacaksınız zaten trolü. Troll mükemmel bir şey yani. Vallahi çok güzel. Şunları bir yapalım bakalım. Tamamdır. Şunları yaptık. Şöyle hepsini koyuyorum. Hop hop. Bir dakika yanlış koyduk. Şöyle hop hop tamamdır. Hop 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 hop. Bu da böyle tamamdır. Güzel. Şimdi lavları hemen alalım arkadaşlar. İzleyin şimdi. Bunu isterseniz arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Ee, hemen şöyle kazalım bakalım şu tarafları da. Güzel. Lavları hemen en sona yerleştiriyoruz. Şöyle güzel bir şekilde. Şu kovaları da atalım. Ee, son lavımızı da şu tarafa yerleştirelim. Tamamdır. Şimdi sular kaldı abi bir tek. Suları da yerleştireceğim. Ama durun. Aa, hatta suları yerleştireyim ya. Durun. Beklemenin anlamı yok. Şöyle güzel bir şekilde suları yerleştiriyorum ben de. Ee, bir dakika. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Hayır. Bir dakika, bunu kırmamız lazım. Tamam arkadaşlar, şimdi her şeyi ayarladım. Siz sıkılmayın diye hemen hemen hızlıca yaptım. Şimdi abi ben buradan bile zor çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bu fanların bu adamı geriye doğru ittirdiğini düşünün arkadaşlar. Bu adam da buradan düşecek ve arkadaşlar lava doğru düşüreceğim adamı. Ve ölecek arkadaşlar güzel bir şekilde. Şimdi bu arkadaşlar ee, havalandırma sistemini çalıştırmak lazım. Hemen tüm şalterleri koyalım bakalım. Tamamdır. Abi ben burayı var ya kaç gündür hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım bir havalandırma sistemi çalışacak mı onu da bilmiyorum.
Evet, vallahi billahi çalışıyor arkadaşlar. Şimdi son yapmamız gereken bir iş kaldı. Görüyorsunuz mesela oraya eşyalarımı attım. Otomatik bir şekilde lava gidiyorlar ve yanıyorlar arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi abi tek yapmamız gereken bir şey kaldı. Yukarıya çıkıp arkadaşlar adamın trolü yemesini beklemek olacak. Hadi bakalım abi, like atmayı bu arada unutmayın arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun, yani aramıza katılın. Şöyle hop, hadi bakalım. Şimdi şunları şöyle görünmez bloklarla kapattım. Ve şunu da şöyle attım arkadaşlar. Yanıma da elmasları aldım arkadaşlar. Adamın elmaslarını aldık. Tamam. Şimdi abi hemen şöyle geçelim arkadaşlar yukarı. Ve güzel bir şekilde adamın trollünün yemesini bekleyelim. Şuradan bir tane toprak alayım. Gizlice bir yere saklanmamız lazım. Ha dur, hatta almamıza gerek yok. Şuraya hemen girelim bakalım. Hop şöyle, tamamdır. Abi şuraya yatacağım ya. Aynen, adam geldiği anda görürüz zaten. Tamam tamam tamam. Hadi bakalım şimdi adamın gelmesini bekliyoruz. Hadi bakalım, yattım.
Evet şöyle geldik bakalım. <laughs> Oğlum valla kafamı falan da attım güzel bir şekilde. Ee, şimdi evime gireyim biraz uzanayım. dört tane de tam tamına dört tane elmas buldum. Evet güzel güzel güzel. Hemen şöyle geçelim bakalım. Valla evime geldim sonunda ya. Evim evim güzel evim ya. Valla çok güzel bir ev. Valla çok güzel bir ev. Lan bu ne? Yoksa evime hırsız mı girdi? Lan bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Allah rızası için biri kurtarsın, ne oluyor? Tuzak hazırlamışlar bana. Allah'ın belaları. Abi cam kırık diye anlamam lazımdı bunu. Lütfen yardım edin lütfen. Lütfen yardım edin. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lütfen lütfen lütfen. Hayır hayır, lava doğru gidiyorum. Lütfen bir dakika. Hayır hayır, olmaz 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 olmaz. Lütfen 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 hayır. Lütfen yardım edin, lütfen yardım edin ya, yardım edin. Öleceğim ya burada, vallahi öleceğim ya. Biri yardım etsin, lütfen yardım etsin ya, lütfen. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle koşmaya çalışayım, lütfen yardım edin, lütfen lütfen lütfen. Vallahi billahi öleceğim ya, vallahi billahi öleceğim ya, vallahi billahi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi koşmaya çalışıyorum, hadi hadi hadi. Yok yok yok, olmuyor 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 olmuyor. Bir dakika, öleceğim, vallahi öleceğim ya.
Ha ha ha, işte evimi yakarsan cezam bu olur. Bu kadar kötülük yap, ondan sonra iyilik bu da. Aferin sana, aferin. Arkadaşlar adamın direnme sesleri falan duyuyorum aşağıdan. Neyse, o ölmüş müdür artık bilmiyorum ama cızbız köfte olmuştur gibi geliyor bana. Şöyle bir gidelim bakalım. Hop abi vallahi çok fena ya. Yok yok, bu adam ölmüştür ya. yüzde yüz ölmüştür. Bu adam artık ölmediyse yani ben aşağı atlayayım, ben öleyim yani. Neyse, bu adam ölmüştür arkadaşlar. Çok fazla takmayacağım. Bu arada arkadaşlar az önce bu adam gelmeden bir dakika önce adamın evine girdim ve oyuncak kumandalı şeyleri varmış. Onları da aldım. Onları da şimdi süreceğim hepsine. Ulan sen öldün. Şimdi bunlar benim. Hadi bakalım. Bunlar artık benim. Hop. <laughs> Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkes videoyu bir beğensin. Kanala abone olsun. Videoyu beğenip kanala abone olun yani. Bu kadar çok zor bir şey değil bunlar. Allah düştü o. Neyse biz bunu kullanalım bir, bir de şöyle. Hepsini bir deneyelim ya. Sıkıntı yok. Şöyle hop bir dakika.
Şöyle hop oğlum vallahi var ya kral gibi sürüyorum ha. Çok güzel, çok iyi. Şöyle Allah çarptık, neyse. Hadi bakalım bunu da sürdük. O zaman e, son olarak da şunu sürelim ve ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Buraya kadar izleyenler bu arada Transformers yazıyor arkadaşlar yorumlara. Herkes Transformers yazsın. Belki bir troll daha yaparım. Hadi bakalım şöyle. Hop bir dakika. Hop şöyle tamamdır. Hadi kalk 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 uçak kalk artık. Abi kalkmadı yok ya. Lan bir dakika. Lan olmuyor dur. Çıkamıyorum. Heh tamamdır çıktım. Şöyle gel bakayım uçak. Uçuramadık ama neyse yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan uçurayım ben. Aynen tamam tekrardan uçuruyorum. Şöyle hop. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hayır olmuyor ya. Bu uçak yok, bu uçak ilerlemiyor. Neyse o zaman arkadaşlar solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da videoyu izleyin. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.